Pikan cevizi severler, şu anda açık köklü fidanlarımızın son kalan bölümünün sökümünü gerçekleştirdik. Arkadaşlar, pikan cevizlerimiz şu anda 1,5 metre boyunda minimum, 2-2,5 metre boyunda olanlar da var ama Antalya'daki satış merkezimizden gelip alırsanız bu büyük boylulardan alabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi saçakları çok iyi. Yeni sökümleri gerçekleştirilmiş. Minimum Mustafa Bey'in elindeki gibi küçük 1-1,5 metre boyunda ürünler gelecek. Diğerleri de zaten 1,5 metre boyunda. En az 1,5 metre kargoyla da gönderim yapabiliyoruz. Şurada sizlere yakınlaştırıp göstermek istiyorum. Bakın tomurcukların tazeliğini. Bakın bunlar kesinlikle en kısa zamanda patlatmalarını yapacak olanlar. Yemyeşil gözlerin tazeliğini burada görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fidanlarımız çok kaliteli. Pikan cevizinin Türkiye'deki en büyük üreticisi Kaptan Tarım. Şu anda bunların satışlarına devam ediyor. Pikan cevizi almak isteyenler varsa açık köklü. Çünkü tüplülerimizi bitirdik arkadaşlar. Açık köklü almak istiyorsanız hemen dikin. Bunlar 2 yaşında. Nasip olursa 2025 yılında hepsi meyveli arkadaşlar. 2025 yılında şu görmüş olduğunuz fidanlardan, pikan cevizlerinden meyve alacaksınız. Bu sene 10-15 yaşındaki ağaçlardan yaklaşık 4 ila 5 bin TL'ye yakın para kazancı elde ettik. Pikan cevizi için 0532 364 075 nolu telefondan bizleri arıyorsunuz. Hemen acilen pikan cevizlerinizi kargoya vererek kapınıza teslim şekilde gönderiyoruz. Ödemenizi kapıda yapabilirsiniz arkadaşlar. Bizi takip etmeye, izlemeye ve YouTube kanalımıza abone olup paylaşmaya sizleri davet ediyoruz. Hepinize teşekkür ederiz. Pikan cevizi severler.